Herkese merhaba arkadaşlar. Yine de hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün güvercinimizin bize çok güzel bir sürpriz oldu. Şöyle güvercinlerimi göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar. Şu arkadaşlar siyahlı erkek değil arkadaşlar, dişi. Şu. Arkadaşlar gri dişi, siyah da erkek. Arkadaşlar şöyle bir folluk yapmıştım arkadaşlar. Ve içine talaş koydum arkadaşlar, yumurta alamadık. Ama arkadaşlar içine bizim hanımefendimiz böyle kağıtları toplamış, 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 toplamış. Ve şuraya da bakın burada bir şey var, böyle eşya var. Kağıt falan var burada. Arkadaşlar bu kağıtı ben koymadım. Arkadaşlar içine sıçmış bu. Arkadaşlar içine pişirtmiş. Kağıt toplamış. Ve arkadaşlar içinde şöyle bir yumurta var. Düşmesin de ilk yumurtası. Arkadaşlar şöyle bir yumurtası var. Arkadaşlar bu arkadaşlar balık yumurtası değil. Arkadaşlar evet arkadaşlar güvercinlerden anlayan vardır. Arkadaşlar bana söylesin. Arkadaşlar şu yaptığım folluk iyi mi arkadaşlar? Bunda arkadaşlar benim güvercinim arkadaşlar şey yatar mı, yatabilir mi arkadaşlar bunda? Eğer yatarsa sıkıntı yok ama yatmazsa gidip zorunlu olarak arkadaşlar bir tane folluk şey alacağım arkadaşlar. Bir tane bir eşya alacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben güvercinden çok anlamam. Arkadaşlar eğer bu kümes iyiyse bunlara arkadaşlar kalsın. Nedense kalacak ama şöyle <laughs> susuyorum arkadaşlar, siz yumurtayı görün. Oğlum. Baba baba bak. Baba baba erkeğe bak. Evet arkadaşlar şöyle kısa bir video olmasını istemiştim. Bunu koyalım şöyle şimdi. Arkadaşlar şöyle işte. Arkadaşlar ben içeriye girdim. İnmeye sonra bakacağım hayvanları. Bir baktım arkadaşlar yumurta var. Allah'a şükür. Arkadaşlar verdim arkadaşlar helal hoş olsun. Oğlum. Yaptın demek yapacağına. Gel. Dur uç uç. Arkadaşlar şöyle güvercinlerimiz. Arkadaşlar tek eline olduğu için yakalayamadım. Arkadaşlar zaten yumurta şöyle yumurta var burada bir tane daha. Tek yumurta var arkadaşlar. Arkadaşlar yemleri bunda veriyorum. Yemlik altı. Aslında arkadaşlar suyunda bak arkadaşlar suluktu. Hatta da ben bu suluğu takayım birazdan da arkadaşlar bu çok, çok akıtıyor. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar güvercinin suluğu var arkadaşlar. Kendine özel onlardan alacağım. Arkadaşlar yemleri bunda veriyorum. Ondan sonra arkadaşlar bunda veriyorum. Sunu da buna veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya katıp yorum yazıp benim paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yani bugün görüşürüz. Bay bay. İyi günler.